Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmin Uzmanı Fevzi Burak Tekin, Türkiye genelinde beklenen hava tahmin raporlarına ilişkin İHA muhabirine açıklamalarda bulundu. Yeni haftada Türkiye'nin Orta Akdeniz üzerinden gelen göreceli ılık ve yağış havanın etkisi altına gireceğini ifade eden Tekin, Salı günü ülkenin batı kesimlerinde görülecek yağışın çarşamba günü doğu kesimlere kadar hareketini sürdüreceğini dile getirdi. Salı günü Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve batısında yağmur ve sağanak şeklinde yağışları görüleceğini ifade eden Tekin şöyle konuştu.
Göreceğiz. Yağışlar genellikle yağmur ve sağanak şeklinde olurken Antalya çevrelerinde diyoruz ki e, rakımı bin beş yüz metre ve yukarı yerlerde ise an, e, yağışın cinsinin kuvvetli yer yer yoğun kar şeklinde olmasını beklemekteyiz ve buzlanma ve don olayına karşı vatandaşlarımızı uyarmak isteriz. E, yeni haftaya bakıldığında ül-, ülkemiz Orta Akdeniz üzerinden gelen göreceli ılık ve yağışlı havanın etkisi altına girecek. E, Salı günü ülkemizin batı kesimlerinde görülecek yağış, çarşamba günü doğu kesimlere kadar hareketini sürdürecek. Salı günü Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve batısında, e, yağmur ve sağanak şeklinde yağışları göreceğiz. Yine salı gününe bakıldığında kıyı Ege ve Ant-, e, Akdeniz bölgesinde yağışlar kuvvetli olacak ki Antalya çevrelerinde yağışların şiddetli yer yer aşırı olmasını bekliyoruz. Yine Toroslarda rakımı bin beş yüz metre ve yukarı yerlerde ise yağışın cinsi kuvvetli yer yer yoğun kar şeklinde olacak. Kuvvetli yağışların, e, sebep olabileceği ani sel, su baskını, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar, ulaşımda aksamalar, kar yağışının olduğu yerlerde ise tipi ve buzlanma ve don olayına karşı vatandaşlarımızın tedbirli olmalarını istemekteyiz. Yine salı gününe bakıldığında Akdeniz bölgesi ile Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde güneyli yönlerden rüzgar kuvvetli, yer yer fırtına şeklinde esecek. E, kuvvetli rüzgarın sebep olabileceği, e, çatı uçması, ağaç devrilmesi, soba ve baca gazı zehirlenmelerine karşı vatandaşlarımızın tedbirli olmalarını istemekteyiz. E, çarşamba gününe bakıldığında bu yağışlı sistem doğu kesimlere kadar hareketini, e, sürdürecek demiştik. Yine Marmara, Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu'nun güney ve batısında yağışları göreceğiz. Yağışlar güney ve batı kesimlerde, e, yağmur ve sağanak şeklinde olurken Doğu Anadolu'nun, e, batısında karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde yağışları göreceğiz. Perşembe günü sabah saatlerinde bu yağışlı sistem ülkemizi terk edecek. Fakat yeni bir yağışlı sistem ülkemizi ziyaret edecek. Perşembe günü Marmara'nın batısı, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısında yağışları göreceğiz. Yine Perşembe günü kıyı Ege ve Antalya çevrelerinde yağışlar kuvvetli olacak. Kuvvetli yağışlara karşı vatandaşlarımızı uyarmak isteriz. Hafta boyunca hava sıcaklığı mevsim normalleri üzerinde seyredecek. E, hafta boyunca bakıldığında iç ve doğu kesimlerde yine buzlama ve don ola-, olayına karşı vatandaşlarımızı uyarmak isteriz. Yine Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun doğusunda, e, yüksek kar örtüsüne sahip eğimli yamaçlarda da çığ riski söz konusu. Çığ riskine karşı da vatandaşlarımızı uyaralım.
Üç büyük kente bakıldığında başkentte salı ve perşembe günü yağmuru göreceğiz. Çarşamba günü ara verecek. E, hava sıcaklığı başkentte üç gün boyunca on ila on iki derece arasında değişecek. İstanbul'a bakıldığında üç gün boyunca aralıklarla yağmuru göreceğiz. Genellikle hafif orta kuvvetli olacak. Hava sıcaklığı üç gün boyunca on üç ila on beş derece arasında olacak. İzmir'e bakıldığında üç gün boyunca İzmir'de yağış var. Özellikle salı ve perşembe günü İzmir'de yağışlar kuvvetli olacak. Dikkatli olunmalı. Hava sıcaklığı üç gün boyunca on beş ila on yedi derece arasında seyredecek.